Erteledim zamanı sandım. Zaman duruyor, ertelenen benmişim. Yapacaklarımı yapamadan geçmiş yıllarım. Ne acı ki yapamayacağımı da anladım. Yaş almışım, yaşlanmışım. Boşuna beklemiş, umutlanmışım. Hey hayat, çaldın beni benden. Durmamış hep sen yol almışsın. Geri ver bana aldıklarını. O zaman affedebilirim seni. <laughs> Mümkün olmadığını sen de biliyorsun. Hatta ertelemeseydin diye bana kızıyorsun. Haklısın. Fırsatları değerlendiremeyen biziz aslında. Kendimden özür diliyorum. Anla beni. Şimdi farkındayım ki hata benim.